elli tane borçlanma dosyası getirmişsiniz. elli bir tane. El insaf ya. El insaf. İnsan beni engelliyor diyerek televizyon televizyon dolaşırken utanır biraz ya. elli tane. elli bir dosya gelmiş. elli tanesine evet demişiz be. Sen metronun dosyalarının kaçına evet dedin Sayın Başkan? Hepsine ha, evet. Hani yeni aklın başına geldi. İstanbul'a metro ihtiyacı yeni anladın herhalde. Kendine göre ironi yapıyor. Şimdi elli elli bir dosya getirmişsiniz. ellisine evet demişiz ya. Bir tane bir tane borçlanmanıza projeyle ilgili daha geçen gün dokuz yüz yirmi beş milyon dolar getirdiniz. Evet dedik. Geçen gün İSKİ ile ilgili bir dosya var. Doğan Bey bana dedi ki doksan milyon euro bir borçlanma var. Tevfik Bey ne diyeceksiniz? Evet diyeceğiz deyince baktım Doğan Bey şaşırdı birden. Niye? Ya niye engellemiyorsunuz bizi diyor. Niye engellemiyorsunuz? Bizim iş yapmaya niyetimiz yok. Bizi niye engellemiyorsunuz? Doğan Bey'in şahsı demiyor tabii. Zihniyet olarak söylüyorum Doğan Bey. Şahsınızı almayın.